Bu çiçekler olması gereken kişinin elinde güzeller.
Çok güzeller. Teşekkür ederim. Allah'ın cezası. Bir de hak etmiş gibi bütün gülleri kucağına almış.
Müziği hayal et. Deniz ve yıldızların aşkını.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kanal yedi ekranlarında yayınlanan Esaret dizisinin yüz kırk üçüncü bölüm fragmanı geldi arkadaşlar. Fragmandan olan kısacık bir hisseyi sizler için sunuyorum. Gördüğünüz üzere Orhun Hira'ya aşkını ilan ediyor. Onun için güzel sürprizler hazırlıyor. Bakalım Esaret'in yarınki yayınlanacak bölümünde bizleri neler bekliyor? Tüm yenilikleri sizler için daim paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine karşınızda olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.